Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle 27 Haziran 2021 Pazar günkü Süper Loto tahminlerime birlikte olacağım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bize destek olabilirsiniz. Hepinize destekleriniz için teşekkür ediyorum. Son olarak 24 Haziran'da çıkan sayılara baktığımızda 4, 14, 17, 23, 51 ve 60 sayıları oldu. 6 bilen çıkmadı. 37.893.405 TL devretti. 5 bilen 14 kişi, kişi başına 25.467 TL ikramiye kazandılar. 4 bilen 1016 kişi 545 TL 85 kuruş. 3 bilen 22.852 kişi 29 TL 45 kuruş ve 2 bilen 220.681 kişi de 3 TL 20 kuruş ikramiye kazandılar. Bir önceki videomuzda vermiş olduğumuz tahminlerden toplamda 15 sayının gelebileceğini söylemiştik sizlere. Bu 15 tane sayıdan 2 tane sayı geldi değerli arkadaşlarım. Gelmez dediğimiz 26 sayı var idi. Bu 26 sayıdan da yine 2 tane sayı çıktı. 4 ve 14 sayıları. 17 ve 51 sayıları ortada bıraktığım sayılardı. Yani gelmez de diyemediğim hem de gelmesini de beklemediğim ortada olan sayılardı. 2 tane sayı da 17 ve 51 sayıları da o ortada olan sayılardan geldi. Yine Haziran ayı tablosuna baktığımızda 4 ve 14 sayıları bir kez çıkmıştı. Son çekilişte yine çıktı ve ikinci kez çıkmış oldular. Diğer 4 sayı Haziran ayı içinde hiç çıkmayan sayılardan geldi. 17, 23, 51 ve 60 sayıları hiç çıkmamıştı. Onlar da Haziran ayı içinde bir kez çıkmış oldu. Yani 4 tane sayı hiç çıkmayanlardan geldi. Yine hiç çıkmayanlar sayılarına baktığımızda 2, 3, 7, 15, 21, 22, 25, 26, 30, 33, 35, 36, 40, 45, 49, 52 ve 56 sayıları kaldı. Hiç çıkmayan sayılardan İsteyenler kuponlarını yaparken hiç çıkmayanlardan da yapabilir. Son çekilişte dediğim gibi 4 sayı buradan geldi değerli arkadaşlarım. 3 kez çıkanlar 9, 27, 39 ve 50 sayıları. Bu sayıların 4. kez geleceğini düşünmüyorum. Bu sayıları kuponlarınıza çok fazla koymayınız.
İki kez çıkanlar da 1, 5, 8, 12, 20, 24, 28, 32, 48, 54, 55, 58, 4 ve 14 sayıları. Bir kez çıkanlar ise 6, 10, 11, 13, 16, 18, 19, 29, 31, 34, 37, 38, 41, 42, 43, 44, 46, 47, 53, 57, 59, 17, 23, 51 ve 60 sayıları oldu. Bakalım pazar günü hangi sayılar çıkacak? Bunun da değerlendirmesini hep birlikte yine yapacağız. Tahminlerimize geçelim. Yine gelmez dediğim sayıları vereceğim öncelikle size. Bildiğiniz üzere Haziran ayı içinde iki çekiliş daha gerçekleşecek. Pazar günü ve Salı günü. Ondan sonra da Haziran ayını geride bırakacağız. Gelmez dediğim 25 tane sayı var. Bu sayıları paylaşacağım öncelikle sizlerle. 25 tane sayının geleceğini düşünmüyorum. Bu sayılar 1, 4, 5, 9, 12, 13, 14, 16, 17, 19, 20, 24, 27, 28, 32, 38, 39, 41, 42, 43, 48, 50, 54, 55 ve 60 sayıları. Dediğim gibi toplamda 25 sayının gelmesini beklemiyorum. Ama tabii ki de kesinlikle bu 25 sayı gelmez diyemem. Hiç kimse de diyemez. Biz sadece çıkan sonuçlara göre yaptığımız analizlerimizi sizlerle paylaşıyoruz değerli arkadaşlarım. Çıkmasını beklediğim, gelmesini beklediğim sayıları geçtiğimizde toplamda 18 tane sayı önereceğim sizlere. Bu 18 tane sayıdan Haziran ayında dediğim gibi çıkmasını bekliyorum. Pazar günü ya da salı günü bu sayılardan gelmesini umuyorum. Bu sayılar 2, 3, 7, 15, 18, 22, 26 ve 30, 33, 35, 36, 40, 44, 45, 49, 52, 56 ve 59. Dediğim gibi toplamda 18 tane sayıdan çıkmasını bekliyorum.
Bakalım kaç tane sayı gelecek, hep birlikte göreceğiz. Son olarak Instagram adresimizi hatırlatalım. Birleşik olarak yazdığınızda çıkıyoruz. 10 numara tahminler, bize buradan ulaşabilirsiniz. Yazmış olduğunuz mesajlara elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.